Yani ya hakkımız varsa ben kusura bakmasınlar, helal olur.
Bu aralar okul videolarından sıkıldım. Daha doğrusu cuma günleri video çekmekten sıkıldım. Çünkü her şey aynı. Her şey aynı olmaya başlıyor bir yerden sonra. Korece dersine giriyorum. İşte öğretmenle görüşme dersi var. Sonra işe gidiyorum adlı bir gün. Yani her şey loop'a sarmış durumdaydı. Ben de buna bir çare olarak pazartesi video çekmeye karar verdim. Yani arada bir. Pazartesi benim için aile günü arkadaşlar. Yani ailemle vakit geçirdiğim bir gün pazartesi. Şu an saat iki ve bu zamana kadar babamla vakit geçiriyordum. Şimdi de annemle vakit geçiren, geçirdiğim bir gün. Yani annem babam ayrı değil bu arada. <laughs> Biraz yanlış anlaşmış anlaşma olabilir şu an. Bir dakika. Annem babam ayrı değil bu arada. Sadece babam işle meşgul. Annem annem yani annem evle meşgul olduğu bir zaman. Annem babam ayrı değil. Öyle bir şey yok. <laughs> Yani mutlu mesut monoton bir aileyiz arkadaşlar. Annemi markete götürmek zorundayım. Zorundayım derken annemle markete gittiğimiz bir gün. Pazartesi alışveriş yapıyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet.
<laughs> Evet yani markete gidiyoruz.
Bu tişi mi güzel sence, bu tişi mi? Ne yazıyor sen oku.
İkisi de aynı. Ya anne şimdi vallahi hepsi aynı benim için. <laughs> Al bunu alalım bunu. Rengarenk. Bu çiçekli istemiyorum ben. Lan hay anasını ya.
Şimdi içecek misin?
Evet. Bu yumurta kırılır.
Yumurta var, dikkat et.
Al.
Tamam, yanıma alıyorum.
Akşam domino pizza yiyelim mi? Domino pizza değil, domino pizzanın pilav şeyini yiyelim mi?
Olur. Üstüne ne koyacak? Et mi?
Bilmiyorum. Balık da var. Bakmadım. Yeni çıkaran şey var.
Balık olmaz pizzada.
Hmm, gözükmüyorsun şu an. Gözüküyor mu?
Ağırmış lan.
Ya kameraya gözüksen ne olacak? Instagram'ın yok mu sanki ya?
Gelirken unutma bunları.
Şimdi ben montajla falan uğraşamam. Hop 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 hop. Okey. Şimdi düzgün bir giriş yapamadım. Şu an yapayalnız kaldım. Şu an saat kaç? üç oldu saat. Şu an saat tam üç. Evet, market alışverişimi yaptım. Annemi de bıraktım. Artık benim zamanım denilebilir bir zamana geldik şu an. Benim yapmak istediğim tek şey şu. Geçen videodan Tokyo Revengers okumuştum. Gördünüz, manga kafeye gittiğim. Bu videodan bahsediyorum. Bu mu, bu taraf mı? Sağ sol fark etmez. Manga kafeye gittiğimde Tokyo Revengers'ı okumuştum. Ve animesini izledim ondan sonra. Ve bayağı sardı. Animesi biraz, akışı biraz kötüydü ama yani izlenebilirdi. Şu an ben de devamını merak ettiğim için Hard Off'ta yok, Book Off'a gidiyorum. Yani ucuz mangaların satıldığı yere gidiyorum. Onun da videosunu çekmiştim. Burada. Evet, yani onu yapmayı düşünüyorum bugün. Anime sekizinci mangaya kadar anime oynadı arkadaşlar. Ben animeyi full izledim. sekizden bir ona kadar, yani nereye kadar var bilmiyorum Book Off'ta. Şu an bayağı bir trend olmaya başladı bu Tokyo Revengers. O yüzden de bakalım. sekizden başlayıp sekiz, dokuz, on, bir üç tane falan alabilsem ne mutlu bana diyelim. Evet. Hard Off'a gidelim. Bu arada daha demin Hard Off demiş olabilirim. Hard Off değil, Book Off. Yani ucuz kitap Book Off. Gidelim. Evet arkadaşlar, şu an Book Off'a geldim de burada bayağı araba geçiyor bu arada. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası Book Off. Ya arkadaş ne araba geçiyor ya. Allah'ım. Bu videoda da gösterdiğim gibi olay tamamen aynı. Kitaplar ucuza satılıyor, mangalar ucuza satılıyor. O yüzden ben sadece Tokyo Revengers'ı alıp çıkacağım. O yüzden de çok fazla kalamayacağımı düşünüyorum ama yani küçük bir video çekmeyi de düşünüyorum. Neyse, içeri girelim. Ortam her manga yeri gibi aynı. Bunlar full set. Full set mangalar var. Arkadaşlar mesela Death Note var. Gördüğünüz gibi Death Note. Şöyle şöyle birden on üçe kadar bölümü on dolar arkadaşlar. Yani bin yen. birden on üçü bin yen arkadaşlar. Bu Death Note'un. Mesela böyle mangalar ucuza bulabiliyorsunuz burada. Burası da tek tek satılan manga yerleri arkadaşlar. Bir sürü. Mesela şu Saiki Kusuo full manga. Ne bileyim, şurada Boruto serisi var. Gördüğünüz gibi. Aşağıda One Piece serileri var. Böyle devam ediyor. Yine burası full böyle Bir bölüm manga arkadaşlar, full. Ve ben Tokyo Revengers'ı arıyorum da şu an nerede bulamıyorum. Hmm. Evet, böyle figürler de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle One Piece figürü var mesela, on dört dolar şu. on dört dolar One Piece figürleri. Bir sürü One Piece figürleri var. on dört yirmi dolar arası iki bin yen. üç, üç bin yenlik yok. on, bin beş yüz iki bin arasında figürler var arkadaşlar. Yine her zamanki olduğu gibi. Ha, bu arada ben Tokyo Revengers'ı bulamıyorum. Yani galiba yok. Ya da ben bulamıyorum. Galiba ben bulamıyorum. Ben, ben bir sorayım. Evet arkadaşlar, sordum da yokmuş. Tokyo Revengers yokmuş arkadaşlar. Şimdi yani ben alıştım arkadaş, ne oluyor ya? Planlarımın doğru gitmemesine ben alıştım. Ya da plan dışı şeylere artık alışmaya çalışıyorum. Daha doğrusu artık alıştım arkadaşlar. Ee, şu an başka bir Book Off'a gidiyorum bu arada. Bu neymiş aga ya? Araba mı lan o? Ben çok fazla anime izleyen bir insan ya da manga okuyan bir insan değilim. Normalde ben animeden daha çok oyun oynayan bir insandım. Yani Valorant'tır, Formula bir'dir. Yani stres atmak için oyun oynuyordum. Ve oyun bilgisayarım bozulduğu için ben de bu aralar manga okumaya karar verdim. Eskiden okuyordum bu arada. Bilgisayarım, oyun bilgisayarım veya PlayStation'ım olmadığı zamanlarda manga okuyordum. Sonra normal kitaplara dönüşmeye başladı bu kitap okuma şeyleri. Normal kitap, yani normal yazılı kitaplar. Çizgi romandan daha çok. Ben şu an Tokyo Revengers'ı okumak istiyorum. Merak ediyorum devamını. Yani o yüzden bugün manga almaya gidiyorum. Başka bir dükkana da o yüzden gidiyorum. Sadece devamını merak ettiğim için şu an biraz uzun bir yol kat edip Book Off'a gidiyorum. Neyse, geldik arkadaşlar. Ben artık içeriği göstermeyeyim diye düşünüyorum. Çünkü video yarım saat olmasın. Eğer yarım saatlik video istiyorsanız aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Çekerim yani. Her türlü yapıl yapılır yani. Yarım saat dediğin nedir yani. Neyse, ben gidip alıp geleyim. Sonra tekrar e, görüşürüz. Öyle diyeyim bari. Oh. Evet hanımlar, beyler, gençler, bayanlar, minik çocuklar, on iki yaşından altları, beş yaşındaki çocuklar ve bütün takipçilerime sesleniyorum artık. altmış yaşındaki, yetmiş yaşındaki bütün insanlara sesleniyorum şu an. Yokmuş arkadaşlar. Yokmuş yani.
Uf, yokmuş derken şimdi bahsetme konuya gelecek olursak. Şimdi bu Book Off dediğimiz yerin şöyle diyelim aplikasyonu var. Mesela bu aplikasyonda gördüğünüz gibi fiyata görebilirsiniz. İkinci el fiyatı üç yüz elli yen. Yani üç buçuk dolar. Peki bu kitabın yenisi kaç para dersiniz? dört yüz elli yen. Fiyatı çok fazla değişmiyor. bir dolar değişiyor bu arada, onu söyleyeyim. Artık arkadaş çok mu patlıyormuş? Şey dedi adam. Sordum mesela Tokyo Revengers var mı diye sorduğumda yok dediler. Gelse bile o gün içinde satılıyormuş. Arkadaş herkes mi Tokyo Revengers okuyor ya? Yani bu kadar mı şey arkadaş ya? Bu kadar mı patladı gitti bu arkadaş? Evet, şimdi buraya kadar gelmişken dönmek olmaz arkadaşlar. Ben bugün o manganın ya da o animenin devamını merak ediyorum ve o manganın, bu animenin devamını bugün içinde öğreneceğiz. Yani çok saçma bir inatçı bir insanım bu arada. Evet, taktım mı da takıyorum. O animenin devamını bugün öğreneceğiz. Şu an yeni bir kitapçıya gidiyorum. Yani normal yeni kitaplar satan bir kitapçıya gidiyorum. Eğer aradığım manga orada da yoksa manganın çizeri mi deniyor artık, yazarı mı deniyor, sanatçısı mı deniyor, benden okkalı bir küfür yiyecek. Yani onun hiçbir suçu yok. Onu biliyorum. Tamam ama okkalı bir küfür edeceğim. İçimden, tabii ki de videoda değil. Hiçbir suçu yok ama içimden geldi. Yani edilecek o eğer burada gittiğim yerde de yoksa. Varsa hiçbir küfür yok. Ama yoksa okkalı bir küfür edeceğim. Bundan kaçınılmaz. Evet, bu arada böyle bir yerden geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koskoca bir tapınak. Tapınak. Tapınak mı deniyor buna? Anlamadım ki. Evet, küçük bir kitapçıya geldim arkadaşlar. Direkt alıp gelip bu sefer elimde manga ile gelmeyi ümit ediyorum ve manga almaya gidiyorum. Bunda da yoksa anasının ki artık ya. Evet, sonunda buldum. Evet, işte bu. Bakın bu. Bunu arıyordum bütün gün. Bunu arıyordum. Nerede o? sekiz. Bütün gün bunu arıyordum. Bunu. Ha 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 ha. Evet, sonunda bulabildik arkadaşlar. İşte bu. Şundan bahsediyorum ya. Evet, bu arkadaş bunu niye böyle sapık dergisi satın almış dayılar gibi taşımak zorundayım ben. Şimdi ben bir tane alacağım dedim. iki tane aldım. Okey, şimdi ben bunun şimdi bunu okursam e, parlama oğlum. Bunu okursam devamını okumak isterim diye düşünüp bir tane daha aldım. Yani toplam şunlar arkadaşlar dokuz, dokuz yüz doksan yen tuttu bu ikisi. dokuz yüz doksan yen tam benim bir saatliğime denk geliyor. Yani bir saat çalışırsam bu ikisini alabiliyorum. Bunu bulmam benim iki saatimi aldı. Yani şuncacık bir şey. Tabii ki de Hızlıca neden Book Off'ları gezdin Muho? Niye direkt kitapçıya gidip almadın diye bir diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de öyle düşünüyorum. Mallığıma verin. Ne diyeyim yani. Bundan sonra arkadaşlar ailecek bugün aile cezası, yani ailece toplanıp yemek yediğimiz bir gün olduğu için Domino's Pizza arkadaşlar, bildiğiniz gibi sponsor, reklam falan filan yok bu arada. Pizzanın yeni çıkardığı bir şey var. Çok merak ediyorum. Pilav üstü pizza. Sadece Japonya'ya özel olduğunu düşünüyorum. Ee, Türkiye'de de varsa da özür dilerim. Türkiye'de de var diye aşağıya yazabilirsiniz. Her türlü benle biraz komünikasyon kurun arkadaşlar. Bakın pilav üstü şöyle bir şey çıkardı Domino's Pizza. Bu pizza görünümlü iç, altı pilav arkadaşlar. Böyle. Yani bir sürü çeşidi var. Böyle altı pilav üstü pizza malzemesinden olan bir şey. Ben bunu merak ediyordum. Yeni çıkarmışlar. Fiyatı da pizzalara göre. Pizzalar, Domino's pizzanın fiyatı otuz dolar ya da kırk dolar arası değişiyor arkadaşlar. Burada pizzalar pahalı. Domino's pizzadan söylerseniz. Ee, bunlar sekiz yüz, yani dokuz yüz yani dokuz dolara şöyle ne bileyim. Mesela şöyle teriyakili. Teriyaki mi? Yok, bu beefli bir şey mesela. Şöyle göstereyim, teriyakili bir şey, mayonezli falan. Böyle altı pilav üstü şey. Et mi desem, bu peynir, yani pizza malzemesi. Ailecek şöyle bir şey yemeyi düşünüyoruz. Bugün bu akşam yemeğimiz böyle ol- olsun diye düşündüm. Tadları nasılmış bilmiyorum. Yedikten sonra göreceğiz. Ben onu almaya gitmem lazım şimdi. Neyse yola koyulalım. Evet millet, şu an Domino Pizza'ya geldim. Görebiliyorsunuz akşam oldu zaten. Tam bir akşam yemeği saati. Ben daha demin de gösterdiğim e, şeyden alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda alabildik. Bu arada bunlar sponsor falan değil. E, takipçi sayıma da bakarsanız sponsor falan olmayacağını zaten anlayacaksınız. E, sadece bir aile günü diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir görüntüsü var. Bakın. Oh my god. Şöyle bir görüntüsü var. Şöyle üç tane aldım. Peynirli, balık yemekli ve tavuklu aldım arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Şu an en yakın. Ben bunu nasıl açıp yiyeceğim? Ben bir şunu bir açayım. Evet şöyle yan lan yıkılma, yıkılma lütfen. Sen de benim gençliğim gibi yıkılma lütfen. Evet şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildiğiniz şey gibi düşün. İtalyan yemeğine benzetmişler. Zaten pizza da İtalyan değil miydi ya? Şöyle pilav altı üstü şey e, pizza malzemesi. Bakalım. Bakın böyle uzuyor.
Normal pizza yeseniz daha iyi arkadaşlar. Bunu ben kapatayım. Neyse ailecek yiyeceğiz zaten. Bir şeylik, bir göstermelik açtım. Ben şahsen pizza almanızı tercih ederim arkadaşlar. Fiyatı ucuz pizzalara göre sekiz dolardı tanesi, bir tanesi. Şöyle ben bunu yana koyayım. Şimdi sıcak sıcak. Bizim evdekiler de bekliyor biliyor musunuz? Normal pilav üstü peynir de arkadaşlar. Şimdi olayı anlatıyorum. Yağda bir pilav pişirin, tamam mı? Yağlı. Böyle pilav pişirin. Üstüne peynir eritin, tamam mı? Ve üstüne de tavuğu üstüne koyun. Yani soslu mossuzla alakası da yok. Hani olay ondan ibaretmiş bu arada. Ben yani üstünde pizza olunca yani insan ne be- yani ne bekliyor? Ne bekliyorum ki, suç bende zaten. Bu arada söyleyeyim arkadaşlar, aldığım manga sekiz, biraz açıp okuma zamanım oldu. Açıp baktım. Animenin devamı değilmiş. Ben biraz daha araştırdım yani, başka sayfalara da baktım. Keşke almadan önce baksaydım. Ee, şu anki animenin devamı dördüncü sayıymış. Sekizinci değilmiş, dördüncüden başlıyormuş arkadaşlar. Onda böyle böbürlene böbürlene sekizinciden alın, sekizinci animeden izleyenler sekizincisini alın falan diyordum. Ona güvenmeyin, dörtten alın, dörtmüş. Emin de değilim. Yani bir siz araştırın en iyisi. Ha neyse, gece oldu artık. Bir günümüzün de sonuna geldik. Bundan sonra ailemle bir zaman geçirme zamanı. Bu video buraya kadar olsun arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum bura nere lan? Ghost Town'a geldik arkadaş ya. Buradan dönülmüyor mu? Aga dönülür.